Efendim, efendim programımız programımız devam ediyor sevgili dostlar. Burada güzel çiçekler göndermiş sevgili dostlarımız. Bir müsaadenizle bir okuyayım. Tekart Viltur. Tekart Viltur Turizm gönderdi bize güzel bir çiçek. Mustafa Türk. Mustafa Türk dostuma çok teşekkür ediyorum çiçeğinden dolayı. Desapen Mobilya. Desapen Mobilya. Hakkı, Hakkı, Hakkı Baba çok şey marka işte Desapen Mobilya. Yani mutfak dolap, ray dolap, imalatta.
Yani inneçe, inneçe bir de mezit bombe.
İnne gelmeydin Mecit.
Tamam.
<laughs> Evet Akyıldız.
O zaman eyvallah.
Sana, sana bir mutfak. Un kabanına lazım mı sana mutfak? Hemen yaptırırız.
Allah razı olsun. İyi gidi.
Reis Turizm İbrahim Çoşkuner programınıza başarılar dilerim. Karadeniz ekonomisine yön veren adam. Teşekkür ediyorum bu, bu güzel hemşerilerime, güzel insanlarıma. Evet, alkışlar susmuyor.
Bak ben sana bir şey daha söyleyeyim.
Ha sen söyle.
Konuşayım onu sonra. Şimdi iki dakika otur şimdi mesela. Tamam, bir türkü okuyacağım. Biz burada yıllardan beri e, daha eski yıllarda program yaptığımız bizim yönetmenimiz olan Mustafa Kahraman var burada. Şimdi müdür e, programları
O bizim aynı zamanda koordinatörümüzdür.
biliyorum, spor programları da yapıyor ve çok güzel bir uşak.
Evet. Meltem Televizyon'un bel kemiği.
Bu türkü e, çok ağaların türküsünü istiyor. Ona armağan edeceğim. Bir de mesela burada Şalpazarı merkez taksi var ya, istemişler türkü bizden. Ona taksicilere ama e, tabii Şalpazarı taksileri derken bütün taksilere armağan edeceğim.
Onlara da gitsin.
Şimdi Mustafa abiye de bir şey diyeceğim. Mesela sen dedin ya işte bir çiçek var işte bir şey. Şimdi Mustafa abiye de ben şimdi şöyle bir şey söyledim. İçimden geliyor. Mesela şu anda e, biraz da espri yapıyorum tabii <laughs> yani gülsünler diye. Mustafa abi şimdi bize bir klip çekse var ya şimdi. İnan bana, inan bana e, Şirinevler'in ortasına bir cami yaptırmış sevap eder.
Sponsor olsa yani.
O, o zaman o zaman yarın, yarın, yarın şeye makamına gideceksin.
Olur. Tamam olur diye bak.
He, bak olur dedi.
Allah razı olsun abi.
Tabii olur. Niye olmaz?
Mustafa Günaydın abi bu sözü verdi. Buyurun.
Şimdi ben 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 bir şey söyleyeyim o arada.
Ya ev rakı yaptınız be, tam Karadeniz işi oldu.
Bir de değilsin ki düğünlere gidiyorum para vermeyle bana.
Bak ama Mustafa abi bir şey söylüyor. Bak Mustafa abi eskiden Mustafa abinin kahvesine giderdim ben.
Bir şey söyleyeyim. Şimdi bu ben şimdi buraya gelirken tabii ben çiçek getirmedim. Sebebi de şu. Bir baktım size böyle bir hangi çiçeği getirsem sizin yanınıza solgun kalacak.
Oo, bu alkışlar.
Onun için getirdim.
Bak. <laughs>
Yüreğine sağlık sevgili başkanım.
Ha, rica ederim.
İnsanları nasıl görmek istersen öyle görürsün.
Tabii öyle.
Siz güzel görüyorsunuz.
Sağ olun.
Biz de sizleri, siz de bizim başımızın tacısınız.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olasınız.
Abdur Abdurrahman da öyle ballı konuşuyor ki Mustafa abi. Yani.
Biraz.
Hocam yıllarca Arapça okumuş adamım ben.
Ha böyle konuşuyorsan ağzına bal akıyor şu an. Ama çok güzel bak.
Arapça okumuş adam, senin hocanım biliyorsun sen. Buna arada <laughs> ungavana namaz kıldırıyorum ha. <laughs>
Ben seni soranlara ayrıldık diyemedim. Ben seni soranlara ayrıldık diyemedim. Gittin ya buralardan gülmedim, gülemedim. Gittin sen elin oldun, gülmedim, gülemedim. Neler